Gelmek istememiş. Ama demiş ki gitmem gerek okula. Okula gitmemiş, bacak kırılmış. O yüzden anne yardım etmen gerek. Anneni tut. Sakın bırakma, tamam mı demiş. Tavuğla sonra hepsi denemiş olur. Sonra baktı kız. Ah, biraz şaşırmış. Ben neden türlü şimdi? Bakacaktım ama ne olmuş. Sonra düşünüyordu. Annesi babası yok. Düşünüyordu dedi. Sonra okumak devam ediyordu. Sonra kitap okuyordu, olumluyordu. Dede demişti. Ah, biraz atar sana da demiş. Sonra hep beraber olalım. Çok yaşa demiş. Sonra ovaya devam edelim. Okul vakti. Hadi uyuma vakti. Ben de kalktım demiş. Lili kalkabilirsin. Ama gece oldu. Hadi uyuma vakti. Ama az olur. Yavaş dinlenelim oluyor anne demiş. Akşam gün saat okula gitmiş. Ondan sonra annesi babası kim bozuk bir şey demiş. Evimize kim geldi? Bir tane tavuk küçük bebekti. O zaman öyle olmuştu tavuğum. Sonra yardım etmeye başlamış. Arkadaşlarım gelin. Tavuğum ben hemen diyormuş arkadaşları. Sonra ulumaya başlamış. Çok güzel bir havalı güneşliydi. Hiç korkmak güneşlerde. Sonra aç olarak buluşalım. Anne ve baba var demiş. Sonra hep aç olacakmış. Aç olabilir. Ah, bir şaşırmış. Aç olmuş küçük tavuğ demiş. Olabilirse aç. Sonra küçük tavuğu aç olmuş. Aç olarak büyümüş artık. Artık büyümüş bu tavuk. Tavuk. Artık tavuğu büyümeye başlamış. Annesi de çok mutlu olmuş. Dedesi de çok mutlu olmuş.
Sonra apçulap, apçulap, apçu demiş. Hastaya götürmüşler. Tek başına gitmiş. Sonra yürümüş, elini tutmuş babasını, annesini. Sonra hiç bırakmamış. Sıkı tutmuş elini. Sonra hiç bastırmamış. Hiç bastırmamış. Sonra annesini tutmak daha kolay. Tamam anne. Tavuk gelir düşün orada akşam bile de. Sonra uyumak da çok güzel. Anne gitmiş, baba gitmiş, kat ama gitmiş. Adam öyle kalmış. Gitmiş eve. Sonra eve gitmiş. Bitti.
Aferin anneciğim, çok güzel okudun yine kitabını.